Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halit Celik. Yine sizlerlenim arkadaşlar. Bugün çok güzel bir içerikle beraber yine sizlerleniz arkadaşlar. Arkadaşlar fark ettiyseniz bugün size hızlı çark, bugün işimiz bugün çark ama hızlı size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar işim size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi önceden benim karakterim 6 seviyeydi. 7 seviyeyi yükselttim, 64 2. Yani gücünü bayağı iyi yaptım. Bir de şu yeni gelen şeyleri biliyorsunuz. Paket aldım tabi, göstereyim size. Neredeydi onu? Şey paketi aldım arkadaşlar. 17 TL'ye şu setin paketini aldım. Çok iyi arkadaşlar. Sizin için de tavsiye ederim. Yani çok iyi aslında, tam almalık bir set. Size de tavsiye ederim o da paranız varsa. Yani çok güzel bir şekilde alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün konumuz çark arkadaşlar. Geçen de çevirmiştik. Bugün çevireceğiz. Bakacağız yani çevirmekten. Şimdi arkadaşlar burada ultra paket var. Çıkarırsak var ya, yaşarız. Ücretsiz zaten biliyorsunuz, reklam izleyerek her gün yapabiliyorsunuz. Ben yaptım, ilk gün kalktığım gibi yaptım zaten bunu. Video konusu daha yeni buldum. Şimdi hızlı göstermeden önce arkadaşlar, burada çok güzel şeyler var. Bir dakika. Bir de bugün güzel teklifler geldi. Paramıza bir bakalım ne kadar para var ya, ona göre çekeceğiz. O 18 var ya, fazla yok. 18 var. Neyse açtığımız kadar açarız. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Etkinlik karakteri olarak gelen şu şey çok iyi aslında bir kenardan da. Neredeydi o? Neyse boş ver. Teklifi gördünüz zaten, görmüş olmanız lazım. Bugün güzel teklifler geldi. İsterseniz hızlı ilk çarkımızı çevirelim. İlk tıkla kirala yapıyoruz ve işleniyor. Veriyoruz parayı. Yani bu videoda da verdik, bitti ama. Neyse. Hadi çeviriyorum. İyi şeyler çıkar inşallah. Bakalım değer mi değmez mi? Geçen zaten çevirmiştim. Ne çıktı? Oğlum şans bende çok var ya. Yani arkadaşlar sizin için bir daha çeviriyorum. Tabii video konusu olduğu için bir daha alıp çevireceğim. Evet şimdi tamamdı. İkinciyi gördünüz, ilk çevirişi. İkinci çevirişi de çeviriyorum hızlı. Bakıyoruz. Ne çıkacak? Ultra paket mi? Hadi be. Boş. Boş geldi. Menajer parası. İki tane çevirdik ve kaç TL verdik? 6 TL verdik. Teki 3 TL. Bence değmez diyorum. Yani boşuna çeviriyorsunuz. Çünkü çıkmayacak. Yani gördünüz zaten. Şans çıkıyor. Yani işte benim çıkamayacak şeyler çıkıyor arkadaşlar. 7 seviyede öldüm, yükselttim. Bir de yeni karakter açıldı. Onu da göstereyim. Bunu da 6-7 seviye yaptığımda videosunu çekeceğim. Yani değer mi değmez mi? Siz bilirsiniz. Yani sence değer mi değmez mi?
Yani bence değmez diyorum. Bu arada bunu 7 yapayım diyeceğim ya da yok ya, bu değmez bence 7 yapmaya. Arkadaşlar şeyimiz var. Şu bir dakika. Yani bak 27 tane şans var. Şans tekliften de aldım. Daha yeni çarktan da çıkardık gördüğünüz gibi. Çark arkadaşlar, bakalım bir daha çevirecek miyiz? Sizin için bir daha çeviriyorum arkadaşlar. Size işleniyor. Üçüncü çevirişim olmuş. Tam netlik görün. Hadi bakalım bismillah. Bence çıkmaz gibi bir şey yani. Bence çıkmıyor normalde. O siktir lan, nasıl kalmış çıkardı ha. Şey işte böyle insanı kışkırtıyorlar. 3 tane joker kartı. Şimdi neye kullanalım? Neye kullanalım? 3 tane joker kartı. Sence neye kullanılır? Maksanacak bir şey kullanılır. Buna kullanılır ya. Cidden joker kartı kullan diyorum. 3 tane buna kullanalım gitsin. Tamam mı? Tamam. İşte joker kart falan çıkıyor gördüğünüz gibi böyle şeyler çıkıyor. Hangisine kullandım, buna mı? Bunun gücü düşük yani. 4 seviye yapabilir miyiz? Altınımız yok ya. Bir de arkadaşlar yeni etkinlikler geldi. Size de göstermek istiyorum yeni etkinliği. Bu değil. Bu zaten dün gelen etkinlik bu. Çok güzel bir şekilde elmas, zümrüt, altınla ilgili çok güzel etkinlikler geldi. Ama bize tabi bunlar olmadıktan sonra boş bunun gelmesi. Arkadaşlar aslında yani aslında 15 tane elmas, 15 tane joker kart. Joker kart ya çoğu. Hepsi öyle işte yani bu güzel ya aslında, bu şanslı şey veriyor. Aslında kaç tane yememiz lazım? Bir dakika. Elmas da yok ki alanıma. Elmas da bir yerde bulmamız lazım da. Turnuva var mı aslında? Turnuvadan elmas alabiliriz ve turnuva kalkmış. Haftada 2 kere gelen turnuva gelmiş ve bitmiş. Yapacak bir şey yok. Bu da ne zaman bitiyor? 3 saate bu biter. Bundan 50 elması alırız. Buradan da 50 elmasa, 50 elmasa altın alırız. 40.000 altın yeriz. Çünkü sevdim yani onu. Bakalım etkinliğe, bir altın etkinliğini yapacağım ben. Altın etkinliğini basalım. Videodayım değil mi? Aynen videodayım. Altın etkinliği 50.000 yani oğlum 100.000 altın yememiz lazım. Neyse. Gelir aslında. Neyse arkadaşlar bir el atalım, sonra videonun sonuna gelelim. Hangi karakterle oynayalım?
Bir bakalım. Arkadaşlar 7 seviyede karakter yok. Yine bununla oynayalım. Yani başka güne bir tane seviye 7 yaptığımızda ondan oynarız arkadaşlar. Şimdi bakalım, alışmadım. Daha yeni işten geliyorum. Sizin için yeni video çekmek için geldim arkadaşlar. Bu arada yani geçen de çark videosu gelmişti ama buradaki çark videosu daha netti. Daha 3 kere açtım tabi gördüğünüze göre. Orada bizim de gözlük aynı. Şapka da aynı. Neyse ama bizdeki set çok iyi arkadaşlar. Tamam size diyeyim. Efsane. Arkadaşlar kendinize klanlara girin, takımlara. Girin arkadaşlar. Oh. Takımlara girince güzel ödüller veriyor aslında. Oğlum bu adamla biraz kolay olacak ya bunu yenmek. Çıksak mı? Yeni bir yani zorlu bir rakip. Neyse yapacak bir şey yok, oynayacağız. Oğlum ya. Tamam çok iyi. Oğlum bu ayakkabı niye bile... Abi çıksana ya, cidden çık çık. Salmayacağım buna. Gol. Arkadaşlar bunlara bir gol normalde her zaman sallarım. Çıkacak mı? Çık kardeşim. Şans, bol şans, çık hadi. İyi oyunlar diyelim. Çık. Çıkmıyor, yapacak bir şey yok. Abi çık. Onun keyfi. Biz bir şey diyemeyiz bunun. Çıkar mısın çıkmaz mısın diye. Neyse golünü attım. İzin bıraktım zaten golü. Ya çıksana ya. İyi oyunlar. Oyunlar. Hadi be. Çıkası yok bunun. Özellik zevkine kullanıyorum ya özellikle. Bol şans. Bol şans. Çık. Abi çık ya. Neyse bir el daha atarız ya. Bir el hızlı bunu yenelim bir. Bir el daha atalım. Çünkü bu maç boşa gitti. Yani sıkıcı maçları hiç sevmem arkadaşlar ben. Yani normalde çıkarım. Ama arkadaş çıkmadı. Boş boş yere şey yemeyelim. Konuşunca da odaklanamıyorum. Zaten hadi. Bam. Nice. Neyse, maç bitti. Hep ikinci maçı oynayalım, sonra videonun sonuna gelelim. Yani zaten çarkı gördüğünüz değmeyecek bir şeyler vardı içinde. Etkinlik de aslında altın falan etkinliği de biraz kötü oldu. Ben oynayamıyorum. İşte bu arada şeyin lig sonuna geldiğinde de video çekeyim mi çekmeyeyim mi diye kararsızım. Bak, bak sana yine inşallah iyi oynuyorsun kardeşim. Bak aslında var iyi oynayan böyle.
Hadi. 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 Hangi iyi oyuncuya benziyorsun hadi. Hadi be. İlk gol attık. Çok iyi. Hadi be. Sen de diğeri gibi çıktın. Aa, biraz dondu arkadaşlar. Oyun biraz dondu. İnşallah videodan netli görünmemiştir. Oh, hadi. Çok iyi. Çok iyi. 2'ye 0. Yani bu da oynayamıyor ya. Bu liglerde böyle oyuncular geliyor tabii. Ama ileride iyi oyuncular gelecek tabii. Tamam, iyi. İlk golünü atmış oldu. Bu diğerinden iyi ya. Bu oyuncu diğerinden iyi. Neyse. Şunu gitsek. Bot da değil. Klanı var. Botlar klana giremiyor bildiğiniz gibi. Bir top burada, ne yapayım? Hani kalamaz kalmıştı. Gol atıyordum. Bir gole git. Neyse, bu yine diğerinden idare eden bir oyuncu. Turnuvadan ilgili de video çekmeyi düşünüyorum. Yorumlara yazarsınız. İzlenimlerimizle ilgili bir şey demek istiyorum. İzlenimlerimiz, geçen attığım elmas videosuna iyi izlenim gelmiş. Teşekkür ederim. Bir abone de gelmiş. Ama büyüyeceğiz. Büyüyeceğiz. Ben büyümeyi düşünüyorum kardeşim yani. Tamam, kendine gol atıyor, tamam. Maç bitti. Bol şans. Hadi çıkar mısın kardeşim oyunu? Hadi bakalım. Saldım saldım, maçı sarıyorum. Arkadaşlar yani videonun sonuna doğru geldik. Kaç dakika olmuş video? 10 dakika olmuş. En sonunda kanalımızda 10 dakikalık bir video yayınlayacağız. Çünkü diğer videolar hep 6-7 dakikalık videolar, fark ettiyseniz. Bugün de böyle bir uzun video çekmeyi düşündüm. 10 dakikalık video iyidir. Çünkü fazla büyük videolar, bir dakika lan. O sandığı bir açmayı düşünüyorum, bir dakika. Neyse, boş ver, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar fazla büyük videolar, buna bakayım ya. Fazla büyük videolar arkadaşlar izlenimi gelmiyor. Çünkü yani millet izleyen olmuyor. Onun için ben de küçük videolar, yani bu 10 dakikalık eminim izlenme fazla gelmeyecek. Ama bugün de para iyi yedik. Bakalım para var mı lan, bir tane daha mı bassak diyorum. Bir tane basardık. Diğer videolara kalmış bu da. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.